Bir kral saraya gelen yolun tam ortasına bir kaya koydurur ve olanları izlemek için de pencerenin kenarına oturur. Sabahtan öğlene kadar saraya ülkenin en zengin tüccarları, saray görevlileri ve kervancıları gelmeye başlarlar. Hepsi de kayanın etrafından dolaşır ve saraya o şekilde girerler. Girerler girmesine ama başlarlar kralı eleştirmeye. Efendim, kral çok vergi alıyor ama yolların bakımını yapmıyor, temizliğini yaptırmıyor diye. Saraya meyve ve sebze tedariği yapan bir çiftçi kardeşimiz gelir, bakar ki yolun ortasında bir kaya. Hemen küfesini kenara bırakır, kayayı ittirmeye başlar. Ter içerisinde kalsa da kayayı yolun kenarına ittirmeyi başarır. Tam küfesini sırtına takıp saraya girecekken bir de bakar ki kayanın eski bulunduğu yerde bir kese. Keseyi açar bakar, içerisinde altın vardır ve bir de not vardır. O notta der ki, bu kayayı kim kenara çekerse bu kese içerisindeki altınlar onundur. Çiftçi kardeşimiz bize büyük bir ders verir. Şu anda bile farkında olamadığımız büyük ders nedir kardeşlerim? Şudur. Hayatta yolumuza çıkan bütün engeller yaşamımızı daha da kolaylaştırmak için büyük bir fırsattır. Kalın sağlıcakla.